Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Yeni bir videoyla, yeni bir konuyla bir kez daha sizlerin karşısındayım. Bu videomuzda sizlerle tarih bilimine girişi konuşacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak tarihin tanımını sizlerle yapmak istiyorum gençler. Tarih nedir? Söyleyelim. Geçmişte yaşanan olayları neden sonuç ilişkisi içerisinde belge ve bulgulara dayalı objektif bir şekilde inceleyen bilim dalıdır diyebiliriz. Burada belli başlı temel kavramlar bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Biz ne diyoruz? Geçmişte yaşanan olayları. Olaylar kimler arasında oluyor? İnsanlar arasında oluyor. O yüzden insan bizim için çok önemli. Diğer taraftan geçmiş. Ne yapıyoruz? Geçmişi günümüze aktarıyoruz. Belge. Gençler zaten belgesiz tarih yapamazsınız. Yer zaman mutlak surette belirtmeniz gerekiyor. Bir neden sonuç ilişkisi kurabilmeniz lazım. Yani sebep sonuç ve en önemlisi objektiflik. Tarihi olayları yazarken, tarihçilik yaparken mutlak surette tarafsız olmalıyız. Objektif olmalıyız. Evet, tarihin konusunu oluşturan unsurlar. Gençler, biz tarihin konusunu iki başlık altında inceleyebiliriz. Bir, tarihi olaylar. İki, tarihi olgular. Tarihi olay yaşandı ve bitti. Başı belli, sonu belli, neden belli, sonuç belli. Yani nedir arkadaşlar? İki ucu belli bir sayı doğrusu çizgidir. Sonu başı belli, sonu belli. Burada örnek vermek gerekirse 1071 Malazgirt Meydan Muharebesi. Evet, bu bir tarihi olaydır. Neden? Yılı belli, 26 Ağustos 1071. Başlangıç bitişi belli. İstanbul'un fethi 1453. Evet, bunun da başlangıcı belli, sonu belli. Talas Savaşı keza bu da belli. Sonra James Watt'in buhar makinesini keşfetmesi. Evet, bunun da tarihi belli. Demek ki tarihi olay nedir? Başı ve sonucu belli olan durumlardır. Bir de olguya bakalım sizlerle. Tarihi olgu. Burada bir tarihi olay var gençler. Yaşanıyor. Onun sonucunda bazı etkiler günümüze kadar devam edebiliyor. Bunu söyleyebiliriz. Tarihi olguyla alakalı. Burada bir olay yaşanıyor. Tarihi bir olay. Bu olayın sonucunda birçok etki ortaya çıkıyor ve bu etki uzun bir süre, uzun bir zaman aynen devam ediyor. Örnek, biz az önce ne demiştik tarihi olayı anlatırken? 1071 Malazgirt Meydan Muharebesi.
Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Türkler Anadolu'ya yerleşti. Türkler Anadolu'ya göç etti. Türkler Anadolu'yu Türkleştirdi. Ama gençler yani bu işin sonu yok ki. Bugün günümüzde bile Türkler Anadolu'ya göç edebilir. O yüzden demek ki nedir? Bu bir olgudur. Devam edelim. Türklerin İslam dinine girişi. Sizin de bildiğiniz üzere Talas Muharebesi sonucunda Türkler kademe kademe İslamiyet'i kabul etmeye başladılar. Ama gençler bugün hala Müslüman olmayan ama Müslüman olan Türkler var. Sonradan Müslümanlığı kabul eden. Demek ki bunun da sonu yok değil mi? Aynen devam ediyor. Sanayi inkılabının başlaması. Diğer bir tabirle endüstri devriminin başlaması. İngiltere'de ortaya çıkıyordu zaten. İşte fabrikalar kuruluyor, makineli üretime geçiliyordu, sendikalar kuruluyordu, işçi sınıfı ortaya çıkıyordu, patron sınıfı ortaya çıkıyordu. Ama bugün bakıyorsunuz hala fabrikalar kurulabiliyor. Hala üretim yapabiliyor. Yeni işçi sınıfları ortaya çıkabiliyor. Yeni sendikalar ortaya çıkabiliyor. Demek ki bak bunun da sonu belli değil. Yani sonu tam olarak kesin değil. Devam ediyor etkileri. Evet. İnsanlık tarihindeki meşhur tarihçilerin tarih üzerine yaptıkları o yorumlar. Şimdi gençler biz tarihin tanımını yaptık doğru. Ama bir de tarihin tanımını yapan kişileri sizlerle konuşmak istiyorum. Onların gözünden tarihin ne olduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Evet, karşımıza ilk olarak belki de tarihin babası diyebileceğimiz şu yakışıklı, karizmatik abimiz Herodot çıkıyor arkadaşlar. Herodot bugünkü antik Yunan uygarlığı döneminde yaşamış bir tarihçi. Kardeşim diyor, bence diyor, tarih diyor bizim için çok önemli diyor. İnsanların geçmişte ne yaptıklarını, neler yaşadıklarını ne yapmamız lazım? Gelecek nesillere aktarabilmemiz lazım diyor. Hatta diyor biz bu geçmişte yaşanan olayları başkasına aktardığımızda, öğrettiğimizde bu bize keyif verir diyor. Ki ben bir tarihçi olarak gerçekten sizlere tarihi aktarmaktan, anlatmaktan kıvanç duyuyorum. Bakalım burada Herodot tam olarak arkadaşlar ne söylüyor? Bir olay yaşandı. Biz bu olayı aldık yazdık. Tarih budur diyor özetle. Aynı zamanda Herodot bu bakış açılarıyla diyor ki kardeşim tarihin öğretici bir yönü de vardır diyor. İbni Haldun arkadaşlar bugünkü Kuzey Afrika'da 14. yüzyılda yaşamış bir Türk İslam insanıdır, bilim adamıdır, ilim adamıdır arkadaşlar. Mukaddime adlı bir eseri var. Giriş anlamına da gelir mukaddime. Burada tarihle alakalı düşüncelerini, analizlerini, yorumlarını bize aktarıyor.
Biz diyor İbn Haldun tarih yapıyoruz, güzel. Biz diyor peki tarihi neye göre yapıyoruz diyor. Burada biz alıyoruz geçmişte, yani geçmiş dönemlerde bireylerin, toplumların başından geçen olayları alıyoruz, inceliyoruz. Toplumların sosyo-kültürel değerlerini alalım. Yani diyor ki o sosyo-kültürel anlamda başlarından ne geçiyor, ne geçmiyor bunları alalım, inceleyelim. O dönemki devletlerin kuruluşları, yıkılışları, siyasi otoriteleri, aralarında yaptığı anlaşmalar, bunları da alalım, ne yapalım? İnceleyelim diyor arkadaşlar. Burada İbn Haldun böyle bir yaklaşımda bulunuyor. Ayrıca kendisi arkadaşlar sadece tarihin değil, coğrafya gibi, iktisat gibi yani ekonomi gibi, din gibi yani bu tür bilimlerin, bu tür yaklaşımlarında toplumların, bireylerin gelişmesinde gerçekten önemli olduğunu, etkili olduğunu da bizlere Mukaddime adlı eserinde hatırlatıyor. Bakalım Leopold von Ranke. Arkadaşlar Ranke günümüz daha çok yakın dönem diyebileceğimiz 19. yüzyılda yaşamış bir tarihçidir. Biz diyor Ranke ne yapmalıyız diyor kardeşim? Olayları nesnel bir şekilde anlatmalıyız. Objektif bir şekilde anlatmalıyız. Kendi yorumlarımızı katmamalıyız. Kendi duygularımızı katmamalıyız. Geçmişte bir olay nasıl yaşanmışsa o şekilde aktarmalıyız. Elde ne kadar belge var, ne kadar bulgu var, ne kadar kaynak var. Bunları doğrudan baz alıp kullanıp herhangi bir oynama, ekleme yapmadan aktarmalıyız diyor. Biz diyor bu sayede gerçeğe en yakın bilgiye ulaşabiliriz. Bir dakika, senin kafanda bir soru. Ya hocam bu kadar şeyi bu adam yapıyor. Hala mı gerçek bilgiye tam olarak ulaşamıyor? Evet gençler, ulaşamıyorsunuz. Çünkü yeni bir kazı, yeni bir araştırma, yeni bir belge bulgu ne yapıyor? Sizin tüm tarih bilginizi değiştirebiliyor. Örnek, yakın dönemde Urfa'da, Şanlıurfa'da Göbekli Tepe adlı bir kazı yapılmıştı. Göbekli Tepe kazısı vardı. Hala devam ediyor. Ne oldu? Bizim bu zamana kadar öğrendiğimiz birçok bilginin aslında tam olarak doğru olmadığını, insanlık tarihinin daha da geçmişe dayandığını öğrendik. Demek ki değişebiliyormuş. Ve karşımıza Osmanlı'nın devlet adamı olan 19. yüzyılda yaşamış Lofçalı Ahmet Cevdet Paşa geliyor. Gençler, kendisi bir devlet adamı, hukukçu. Ama bizim karşımıza çıkan belki de en önemli kimliklerinden birisi tarihçilik kimliği. Biz diyor Cevdet Paşa sadece tarihi öğrenmeyelim. İşte geçmişte hangi savaş oldu, hangi anlaşma oldu, işte sonra aralarında ne tür savaşlar yapıldı. Tamam, biz bunları öğrenelim diyor. Bir sıkıntı yok. Ama diyor bizim ne yapmamız lazım diyor. Bu yaşanan tarihsel olayları inceleyip, değerlendirip, analiz edip bu olaylardan ders çıkartmalıyız diyor. Ya diyoruz ya, hatta çok siz de duyarsınız bunu. Geçmişi bil ki geleceğe sağlam bakasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini unutmayasın diyor. Değil mi? Buradan da aslında ne yapıyoruz? Ders çıkartıyoruz olaylardan bir nevi. Ve karşımıza bu karizma abimiz Edward Hare Carr çıkacak arkadaşlar. Kendisi tarihi ifade ederken, tarihi tanımlarken şunu söylüyor. Kardeşim tarih bizler yani tarihçiler ile tarihi olgular arasında karşılıklı sürekli kesintisiz bir iletişim, etkileşim sürecidir diyor. Ve bunun sonu yok diyor. Tarih diyor bugünle geçmiş arasında bitmez bir diyalog. Çünkü bakıyorsunuz gençler, yani geçmişte yaşanan bir olay günümüzde yaşanabilecek veya bir sonraki süreçte yaşanabilecek olayları etkiliyor. Yani bu bizim için gerçekten önemlidir diyebiliriz. Ama en güzelini, en önemlisini sona sakladım. Halil İnalcık, o meşhur İlber Ortaylı'nın hocası, belki de modern dünyanın bilinen en iyi tarihçilerinin başında geliyor diyebilirim arkadaşlar ki biz tarihçilerin de kutbudur kendisi. Burada Osmanlı tarihine yepyeni orijinal bir bakış açısı getiriyor Halil İnalcık. Halil Hoca şunu söylüyor. Kardeşim biz diyor tarih araştırmalarını yaparken, tarih bilimini yaparken o olayla alakalı, araştıracağımız konuyla alakalı yazılı, sesli, görsel tüm kaynakları toplayalım diyor. Alalım diyor. Ama diyor bu kaynakları olduğu gibi kullanmayalım diyor. Bunu diyor alalım bir eleştiri sürecinden, yani bir tenkit sürecinden geçelim. Doğru mu, yanlış mı, abartı var mı, eksik var mı, yanlı bir anlatım var mı? Bunları alalım, kontrol edelim. Bu şekilde bir tarihsel çalışma yapalım. Eğer biz bunu yapmadığımızda ne olur? Tek taraflı bir anlatım olur. Sonuçta diyelim ki iki kişi kavga etti. Siz kavgayı bir taraftan dinlerseniz ne olur gençler? Olaya tarafsız yaklaşamazsınız. Tek taraflı olursunuz. Siz ne yapmanız gerekiyor? Karşı tarafı da dinlemeniz gerekiyor, değil mi? O yüzden Halil Hoca bu konuda gerçekten çok hassastır diyebiliriz.
Hatta Halil Hoca şunu da ekliyor. Kardeşim tarih demek sadece falanca devletin falanca ile yaptığı anlaşma, iki ordunun birbirleriyle savaşmaları, işte o kalelerin alınması, şehirlerin garnizonların ele geçirilmesi. Ya tarih demek sadece bu olmamalı diyor. Biz diyor insan iradesi, insan kontrolü dışındaki olayları da tarihin bir konusu haline getirelim diyor. Örnek işte deprem, sel, kuraklık, salgınlar, hastalıklar, volkanik patlamalar. Bunların hepsini ne yapalım diyor? Tarihin bir konusu kapsamı içine sokalım diyor gençler. Ve burada da görüyorsunuz zaten gerçekten Halil hocamız çok nitelikli, çok da donanımlı bir insandı. 2016 yılında vefat ediyor ama bugün birçok dünyadaki tarihçiye ve bizlere de çalışmalarıyla örnek oluyor. Evet, tarih biliminin özellikleri arkadaşlar belgelere dayanır. Bakın, belge yoksa tarih yoktur. Öyle kulaktan dolma bilgilerle işte sağdan soldan duymakla tarihçilik yapılmaz. Belge yoksa tarih yoktur. Diğer taraftan bakıyorsunuz tekrarlanamaz. Ya arkadaşlar biz ne yapalım? Şimdi gidip işte Poltava Muharebesi'ni bir daha mı canlandıralım? İşte bir daha getirebilir miyiz? İşte 1. Petro'yu getirelim, Rus Çarlık ordusunu getirelim, İsveç ordusunu koyalım, işte başına Şarl'ı koyalım. Arkadaşlar tekrarlayamıyorsunuz. Yaşandı ve bitti. Sonra devam edelim. Deney ve gözlem yapılamaz. Arkadaş bu kimya değil ki, biyoloji değil ki, fizik değil ki deney yapasın. Yaşandı, bitti. Doğru mu? Asla ve kat'a deney ve gözlem yapılamaz. Ancak bir istisna var. Biz tarihçiler olarak bazı kayaçların ve fosillerin yaşını tespit etmek adına karbon 14 metodunu kullanıyoruz. Bu şekilde kayacın, fosilin yaşını hesaplayabiliyoruz. Bu istisnadır. Bilginiz olsun. Ama diyor tamam diyor biz diyor belgeyi bulduk. Belgeye göre tarihçilik yaptık. Deney ve gözlem yapmıyoruz. Bunun da farkındayız. Tekrarlanamaz. Bunu da biliyoruz. Ama diyor biz diyor bu tarihi olayları değerlendirirken o dönemin şartlarına göre, koşullarına göre değerlendirelim diyor. Biz bunu yapmadığımızda zaten ne oluyor? Anakronizm hatası oluyor gençler. Tarihi olayları o dönemin koşullarında değil de günümüz koşullarına göre değerlendirmek. Örnek vermek gerekirse Yavuz Sultan Selim ordusuyla Mısır seferine çıkıyor. Mercidabık ve Ridaniye muharebeleriyle Mısır Sultanlığı'nı yok ediyor, Memlük Sultanlığı'nı. Ya biz şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Ya bu adam atlarla develerle geçmiş, niye mekanize birliklerle geçmemiş, niye helikopterle uçakla geçmemiş dememiz çok saçma olur değil mi? Çünkü o dönemin koşulları, teknolojisi, şartları belli değil mi? Ve bakıyoruz arkadaşlar.
Burada kesin bir bilgi yok. Bakın bunu bir daha hatırlatmak istiyorum. Kesin bir bilgi yok. Bulacağınız bir evrak, yapacağınız bir kazı, elde edeceğiniz herhangi bir argüman, kaynak sizin tüm tarih bilginizi ne yapabilir? Değiştirebilir, yenileyebilir. O yüzden önemli. Ve diyor, biz diyor bu tarihi olayları incelerken, tarihte yaşanmış olayları, olguları incelerken bir olayın, bir hadisenin sebebine baktığımızda, bir olayın sebebini incelediğimizde, sonucuna baktığımızda belki de başka bir olayı da etkiliyor. Ki kuvvetli muhtemelle hep böyle oluyor arkadaşlar. O yüzden bunu net bir şekilde söyleyelim. Yaşanılan bir tarihi olay, diğer bir tarihi olayın sebepleri ya da sonuçları arasında yer alır diyebiliriz. Tarihe nereden bakılmalı? Az önce söyledim. Tarihe bakılırken o dönemin şartlarına, o dönemin koşullarına göre bakmalıyız arkadaşlar. Bunu bakmadığımızda, bu şekilde incelemediğimizde ne oluyor biliyor musun? Anakronizm hatası oluyor. Tarihi olayları günümüz şartlarına göre değerlendirmek, o dönemin şartlarına göre değerlendirmemek. Yani siz ne yapacaksınız? Tarihi olayı 1453 İstanbul fethedildi. Siz 1453'ün koşullarına göre tarihi inceleyeceksiniz. Olayı öyle analiz edeceksiniz. Doğru mu? Bu bizim için gerçekten önemli. Diğer taraftan bakıyoruz. Tarihi bir olay yaşandı. Bizim bu olayı değerlendirmemiz, incelememiz, analiz etmemiz lazım. Doğru mu arkadaşlar? Burada bizim neye ihtiyacımız var? Bir bakış açısına, bir pencereye ihtiyacımız var. Biz ne yapmamız lazım? Bu bakış açısını kurabilmemiz için farklı kaynaklara bakmamız gerekiyor. Birden fazla kaynağı mutlak surette incelememiz gerekir diyebiliriz burada arkadaşlar. Burada tarihçiler, sizler ve bizler yani geçmişe ait bir bilgiyi, yaşanmış bir olayı, elde edilmiş bir kaynağı ne yapıyoruz? Gerçeği anlamak için kullanıyoruz gençler. Bu bizim için çok ama çok önemli. Ama şu da bir gerçektir. Sen istediğin kadar belge bul, istediğin kadar evrak bul, istediğin kadar argüman bul. Kardeşim senin bu belgeleri mutlak surette değerlendirebilmen, tenkit edebilmen, eleştirebilmen, yorumlayabilmen gerekiyor. Doğru mu? Çünkü ne yapman lazım? O belge, o kaynak o dönemi yansıtıyor. O dönemden kastımız ne? Oradaki bireylerin sosyokültürel değerlerini, alışkanlıklarını, o dönemki bakış açısını, ruhunu yansıtıyor. Sen ne yapman gerekiyor? O belgeleri yorumlayacaksın, analiz edeceksin, tenkit edecek, yani eleştireceksin ki o dönemin, o çağın toplumsal ruhunu, bakış açısını da ne yapmayabilesin? Anlayabilesin değil mi gençler? Bu bizim için Gerçekten önemlidir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde de videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, güzel bakın, esen kalın, Recep hocanızla kalın.